İslam Mezhepleri Tarihi Ünite dört. Ehli Sünnet vel Cemaat. Önemli. Hasan el Basri'den itibaren sistemleşmeye başlayan Ehli Sünnet akaidi, Hicri iki ve üçüncü yüzyıllarda bir taraftan itikadi konularda naslara sımsıkı bağlanmayı zaruri ve yeterli gören İmam Malik, İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel gibi ehli hadis alimlerinin oluşturduğu kesimce, diğer taraftan da nasları esas almakla birlikte itikadi meselelerin akıl ilkeleriyle desteklenmesini gerekli bulan Ebu Hanife ve öğrencilerince temsil edilmiştir. Ayrıca İbn Küllab el-Basri, Hasan el-Muhasibi, Ebu Ali el-Keravisi, Ebul Abbas el-Kalanisi gibi alimlerin öncülüğünü yaptığı bilginler de ehli sünnetin oluşum seyrinde büyük pay sahibi olmuşlardır. Mutezile mensuplarının nakli ihmal edip orta yola aşan akılcı bir metot takip etmeleri, yine bu mezhebin Abbasi halifeleri Me'mun ve Mutasım zamanındaki yükselişlerinden faydalanarak inanç ve düşünce özgürlüğünü engellemeye çalışmaları, halkın sevip saydığı Ahmet bin Hanbel gibi alimlere eziyet edip mihne olayına sebebiyet vermeleri ve dokuz ve onuncu yüzyılın başlarında köklü sünni mezheplerin kimlik bulmasına zemin hazırlayan sebeplerin başında gelmektedir. Sözlükte yol, gidiş, sünnet, Kur'an'da Allah'a nispet edilerek Allah'ın değişmez kanunları anlamında sünnetullah şeklinde kullanılır. Ehli sünnet vel cemaat terimini ilk defa Ebu'l-Leys es-Semerkandi tarafından kullanılıncaya kadar onun altyapısını oluşturan ehli hadis, ehli eser, ashab-ı hadis, ashab-ı eser ve sünni gibi terimler kullanılmıştır. Sünnetin zıttı bidat, cemaatin zıttı ise tefrika olarak anlaşılabilir. Dikkat! Hazreti Hasan'ın iktidar talebini sonlandırıp hilafeti bir antlaşma ile Muaviye'ye devrettiği kırk birinci Hicri yıla Cemaat yılı adı verilmiştir. Ehli sünnete verilen çeşitli isimler ehli sünnet, ehli cemaat, sevad-ı azam yani büyük kalabalık, kurtuluşa eren grup yani Fırkayı Naciye. Fırkayı Naciye yetmiş üç fırka hadisinde geçmekte. Bu yüzden de her fırka mensubu bağlısı olduğu fırkanın Fırkayı Naciye olduğunu iddia etmektedir. Dikkat! Ehli sünnete verilen övgü isimlerinin yanı sıra muhaliflerince verilen yergi isimleri de mevcuttur. Ehli sünnet topluluğuna bazı mutezile ve Şii kaynaklarda Haşviye, Mücbire, Müşebbihe, Nasıbiye gibi isimler verildiği görülmektedir.
Doğuşu ve gelişimi. Hasan el Basri'nin yönetimin ve toplumun ıslahı için hariciliğin isyan fikrine karşı çıkışı, Sünni siyaset anlayışı için sağlam bir temel teşkil etmiştir. Yine Hasan Basri'nin büyük günah sahibi Müslümanı İslam dairesi içerisinde görmesi ve insanın fiillerinde kaderin mutlak belirleyiciliğini reddetmesi de Sünnilik için önemli referansları teşkil etmiştir. Ebu Hanife'nin bizzat kendisi tarafından kaleme alınmış eseri yoktur. Öğrencileri tarafından fikirleri yazıya geçirilmiştir. Ehli sünnetin temel inançlarını oluşturan görüşlerinden bazıları şöyledir. Allah sayı yönünden değil, ortağı bulunmaması yönünden birdir. Peygamberlerin hepsi günahlardan, küfür ve çirkin fiillerden münezzehtir. Peygamberlerden sonra en üstün insanlar sırasıyla Ebu Bekir, Ömer bin Hattab, Osman bin Affan ve Ali bin Ebi Talip'tir. Bir Müslüman helal saymamak şartıyla büyük günah işlemiş olsa bile küfürle suçlanamaz. Bir müminin kafir olmamakla birlikte fasık olması caizdir. Nebilerin mucizeleriyle velilerin kerametleri haktır. Allahu Teala ahirette görülecektir. İman, dil ile ikrar ve kalp ile tasdikten ibarettir. Peygamberlerin şefaati haktır. Kıyamet ve hesap haktır. Ehli sünnet kavramı ile ifade edilen ana kitlenin fikirleri mevali arasından Hasan el Basri ve Ebu Hanife ile başlamış ve cumhur ulema denilen alimlerle devam etmiştir. Bunlardan ilki Malik bin Enes'tir. Ahmet bin Hanbel, Mihne olayında Mutezile yanlısı devlet adamlarının işkence ve baskılarına maruz kalma pahasına Şafii'nin başlattığı bu geleneği sünnet üzerine yaptığı daha güçlü bir vurguyla devam ettirmiştir. Hatta Ahmet bin Hanbel ekolünü tamamen hadis metinlerine dayandırarak aklın yol göstericiliğini çoğu zaman bir kenara bırakmıştır. Bu tutum Hicri üçüncü asırdaki hadis literatürünün akılcı sünni temayül karşıtlığı ile ün kazanmasına neden olmuştur. Dikkat! Ehli sünnet çizgisinde oluşan fıkıh mezheplerine paralel olarak önceki sünnilik ile sonraki kelamcı sünnilik arasında köprü vazifesi gören ve inanç esaslarının daha sistematik olarak ele alınmasının gereğine inanan İbn-i Küllab el-Basri, Haris el-Muhasibi ve Ebul Abbas el-Kalanisi gibi alimleri de bu bağlamda anmak gerekir. Ashab-ı hadis ve selefilik. Dikkat! İslam kaynaklarında genellikle Müslümanların Şafii'den önce Ashab-ı hadis ve Ashab-ı Rey diye iki fırkaya ayrıldığı bildirilmektedir. Hadis ashabı, insanları hadislere bağlanmaya teşvik edenler ve bunun dışındaki fikirlere uymaktan sakındıranlardır. İmam Şafii ve ashabı bu sıfatla anılan en önemli topluluk olarak tanınmıştır.
Öte yandan bir muhaddis ile ashab-ı hadis arasında da ayrıma dikkat çekilmiştir. Buna göre muhaddis sadece rivayete ve ravilerin hallerini bilmeye muktedir olan kimse, ashab-ı hadis ise haberle istidlal yapabilen ve ondan ahkam çıkarma usulünü bilen kimse demektir. Bu durumda hadis ehli hakkında nas bulunmayan herhangi bir meselede asla görüş belirtmez. Dikkat! Bunlar Hicaz ehli yani Malik ve ashabı, Şafii ve ashabı, Süfyan es-Sevriye ve ashabı, Ahmet bin Hanbel ve ashabı, Davud bin Ali ve ashabından müteşekkildir. Başka bir tasnife göre ashab-ı hadis beş tabakaya ayrılmıştır. Bunlar Malikiye, Şafiiye, Hanbeliye, Raheviye ve Huzeymiye. Ashab-ı hadis ya da Selefiye, Hicri iki dördüncü asırlar arasında yaşamış ve ana bünyenin önde gelen tefsir, hadis, fıkıh ve Arap dili alimleri tarafından temsil edilmiştir. Temel özellikleri inanç esasları konusunda naslarda ifade edilen esasları olduğu gibi kabul etmeleri, bilhassa Allah'ın yed, vecih, istiva gibi haberi sıfatlarını hiç tevil etmeden tasdik etmeleri ve konuyla ilgili akli delil aramamalarıdır. Selefiye'nin klasik kelam kaynaklarında rastlanan inanç esaslarını ortaya koymada takip ettikleri metodik prensipleri, tasdik yani Kur'an ve sünnette yer alan Allah'ın isim ve sıfatlarını olduğu gibi kabul etmek, takdis yani Allah'ı layık olmadığı isim ve sıfatlardan tenzih etmek, aczi itiraf yani müteşabihatın bilinmesinde aczin ifade edilmesi, sükût yani cahilin müteşabihat hakkında soru sormaması, alimin de bu çeşit sorulara cevap vermemesi, imsak, müteşabih ayetleri tevilden çekinmek, kef yani itikaden şüpheli meseleleri kalben düşünmekten dahi çekinmek ve son olarak marifet ehline teslim yani müteşabihat hakkında Nebi ve ashabının açıklamalarına tabi olmak şeklinde ortaya koymak mümkündür. Selefiye ekolü Hicri sekizinci yüzyılda İbn Teymiye tarafından tekrar canlandırılmıştır. Önemli. İbn Teymiye sonrasında İbn Kayyım el-Cevziye, İbnül Vezir, Şevkani gibi alimler bu ekolü devam ettirmişlerdir. Daha sonra Selefiye inancı Hicri on ikinci yüzyılda Muhammed bin Abdülvahhab tarafından Arap Yarımadası'nın merkezinde Necd bölgesinde Vehhabiye adı altında yeniden güçlü şekilde seslendirilmiştir.
Ashab-ı Rey ve Kelam mezhepleri. Rey, düşünüp taşındıktan ve doğru olan ciheti anlamak için araştırmada bulunduktan sonra varılan kanaat veya görüştür. Fıkıh usulünde hakkında nas olmayan konulardaki içtihadın temeli olan rey, şeriatın gösterdiği düşünme yollarından gidilerek yapılan akli bir faaliyettir. Sünni çizgisindeki reycilik esas olarak Ebu Hanife ve çevresinde başlamış, daha sonraki yüzyılda İbn Küllab, Muhasibi, Kalanisi gibi alimler elinde kelami usule yaklaştırılmış, nihayetinde de Eşari ve Maturidi eliyle sistemleştirilip onların talebeleriyle kelam mezhebine dönüştürülmüştür. Eşarilik. Ebu'l Hasan el-Eşari ve talebeleri tarafından ehli sünnet inanç esasları temelinde kurulan Eşarilik, Mutezile mezhebinin Abbasi halifelerinin desteğiyle güçlenmesinden sonra bu oluşuma ve diğer fırkalara karşı sahih akideyi Resulullah'ın sünnetine uygun olarak savunma hedefiyle teşekkül eden bir mezheptir. Dikkat! Adını kurucusuna nispetle olan Eşarilik, ilahi sıfatlar, kulların fiilleri ve iman günah konularına dair görüşlerine bakılarak muhalifleri tarafından Müşebbihe, Cebriye ve Mürciye gibi isimlerle anılmıştır. Eşari, Müslümanların itikadi konulardaki ihtilaflarını Makaletul İslamiyin ve İhtilaful Musallin adlı mezhepler tarihi alanındaki mühim eserlerinde bir araya topladıktan sonra bidatçı görüşleri ve başta Aristoculuk olmak üzere felsefi fikirleri, ayrıca Hristiyanlık, Yahudilik ve Mecusiliği çeşitli kitaplarında tenkide tabi tutmuştu. Görüşleri Hindistan'dan Endülüs'e kadar muhtelif milliyetlere mensup Müslümanların yaşadığı geniş bir coğrafyada yayılmıştır. Eşarilik, nakille aklı uzlaştırmak suretiyle Mutezile ile Selefiye arasında mutedil bir çizgide yer almıştır. Kaynaklarda Eşariye'nin ikinci kurucusu olarak gösterilen Ebu Bekir Bakillani, cevher, araz ve adet kavramlarına dayanarak Eşariye'nin tabiat felsefesini geliştirmiş, haberi sıfatları tevile tabi tutmaktan kaçınıp subuti sıfatlar konusunda ahval teorisine meyletmiş, mezhebin dayandığı delillerin öncülerini iman esası gibi mütalaa ederek İnikasul edille ilkesini getirmiştir. on ikinci yüzyılın başlarında Ebu Hamid el-Gazali ile Eşariye'nin müteahhirin dönemi başlamış ve kelam sisteminde köklü değişiklikler meydana gelmiştir. Gazali'nin öğrencileri arasında gösterilen İbn Tumert'in kurduğu Muvahhidler Devleti vasıtasıyla Eşariye Kuzey Afrika'da kökleşirken Gazali ile görüşen Ebu Bekir İbnül Arabi her ne kadar El-Avasım Minel Kavasım'da keşf metodu ile Aristocu geleneğe bağlı felsefi anlayışları eleştirse de mezhebi Endülüs'te temsil etmiştir. Bakillani ile birlikte tahsil gören İbn Fürek, Müşkilül Hadis, Mücerredü Makalati Şeyh Ebil Hasan el-Eşari, Şerhül Alim vel Müteallim adlı eserlerinde Eşari'nin sistemini tamamlayıp başta İsfahan ve Nişabur yöresi olmak üzere mezhebi doğudaki merkezlerde yaymıştır.
Müteahhirin Eşari alimleri arasında en tanınmışları Fahruddin Razi, Seyfüddin Amidi, Kadı Beyzavi, Adudiddin İci, Saduddin Teftazani ve Seyyid Şerif Cürcani'dir. Rüyetullah, Allah'ın görülmesi akli bir imkansızlığa götürmediği için mümkündür. Dünyada Allah sadece Hazreti Peygamber tarafından görülmüştür. Ahirette ise bütün müminlerce görülecektir. Rüyada görülmesi ise imkansızdır. Eşari, Mutezile ve Müşebbihe fırkaları arasında orta yolu tutarak Allahu Teala'nın kıyamette herhangi bir şekle girmeyerek ve herhangi bir sınır tayin edilmeyerek görüleceğini söylemiştir. Eşarilere göre Hazreti Peygamber'den sonra gelen imam Hazreti Ebu Bekir'dir. Allah onunla dini güçlendirmiş ve onu mürtetlere karşı galip kılmıştır. Ondan sonra gelen imam Hazreti Ömer'dir. Ondan sonra da Hazreti Osman imam olmuştur. O caniler tarafından zalimce öldürülmüştür. Daha sonra da Resulullah'ın amcasının oğlu ve damadı Hazreti Ali imam olmuştur. İmamın gaybı bilmesi ve masum olması mümkün değildir. Hazreti Ali ile muhalifleri arasında meydana gelen olaylarda Hazreti Ali haklı, muhalifleri hatalıdır. Maturidilik. Asıl adı Muhammed bin Mahmud olan El-Maturidi, daha çok Ebu Mansur Maturidi adıyla ün kazanmıştır. Semerkand'ın Maturid mahallesinde doğmasından dolayı bu isimle tanınmıştır. Maturidilik, Ebu Hanife ve Maturidi'nin görüşleri etrafında oluşmuştur. Doğum tarihi bilinmemekle birlikte o, Hicri üçüncü yüzyılın son çeyreğinde ilmi hayatını sürdüren önemli bir kelamcı olarak kabul edilmektedir. Öte yandan İslami literatürde Hanefiye Maturidiye olarak da geçen bu kelam ekolünün başlangıcının Ebu Hanife'ye dayandığı bilinen bir gerçektir. Dini hususlarda sadece nakille yetinen Selefiye ile nakli ihmal edip aklı öne çıkaran Mutezile'nin din anlayışları isabetli bulunmadığından Maturidi nakille aklı uzlaştırma yöntemini uygulayıp geliştirmiştir. Nas'ı ihmal etmemekle birlikte itikadi esasların yanı sıra İslam'ın bütün ana ilkelerini akli bilgilerle yoğun bir şekilde temellendirmeye çalışmıştır. Dikkat! Nasları akılcılık ve hikmet felsefesi diye nitelendirilebilecek bir düşünce yapısının ışığında tahlil ettiği Kitab-ı Tevhid ve Tevilatül Kur'an adlı eserleri onun üstün bir kelamcı olduğunu ve sünni kelam yöntemini başarılı bir şekilde uygulamakla kalmayıp onu ileri bir merhaleye taşıdığı kanıtlanmaktadır. Dikkat! Maturidiye'nin ekolleşmesi Ebul Mu'in en-Nesefi ile tamamen belirgin hale gelmiştir.
İlahi isim ve sıfatlar. Maturidi, Allah'ın zihinde canlandırılamayan zatı hakkında sadece isim ve sıfatları vasıtasıyla bilgi sahibi olunabileceğini belirtmiştir. Hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar ve kelamın yanı sıra tekvin de ezeli olan subuti sıfatlardandır. İlahi fiiller bu ezeli tekvin sıfatıyla gerçekleşir. Tekvin, yaratma, diriltme, öldürme, rızık verme gibi fiillerin dayanağı olan bir sıfattır. Tekvinin ezeli olması, yaratıkların da ezeli olmasını gerektirmez. Eğer tekvin hadis yani sonradan olsaydı Allah ezeldeki bir yetkinlikten yoksun bulunurdu. Bunun yanlışlığı ise açıktır. Rüyetullah, Maturidi Allah'ın cennette cisimlere ait özelliklerden münezzeh olarak müminlerce görülmesinin gerekli olduğunu bildirmiştir. Eğer Allah ahirette görülmez olsaydı dünyada gözle görülebilir oluşunun bir ayetle nefyedilmesi anlamsız kalırdı. Akılda müminlerin Allah'ı görmesini gerekli kılar. Çünkü dünyada onun görmeden gerçekleşen imanın mükafatı ahirette onu görmekten başka bir şey olamaz. Naslar da rüyeti teyit etmektedir. İman, küfür. Maturidi'ye göre imanın asıl unsuru kalp ile tasdik etmektir. Dilin ifadesiyle kalpteki imanın anlatılmasına ilişkin bir vasıtadır. Buna göre iman, Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in getirdiği vahiylere inanıp içtenlikle benimsemektir. Amellerin geçerlilik şartı kılındığından dinde en ileri seviyedeki amel, kalbin ameli olarak nitelenen imandır. İmamet. Maturidi'ye göre Müslümanlar bir devlet düzeni içinde yaşamalı ve mutlaka devlet başkanı belirlemelidir. Zira devlet olmadan toplumsal düzeni kurmak imkansızdır. Bu sebepledir ki Hazreti Peygamber'den sonra ashab ilk iş olarak devlet başkanını belirlemiştir. Başkan adil ve liyakatli olanlardan seçilir. Hazreti Ali ve evladının devlet başkanı olmasına dair nas bulunduğu iddiaları asılsızdır. Devlet başkanının Kureyş'ten olması ashab döneminde problemin çözümünü kolaylaştırmaya yönelik bir husustur. Önemli notlar. Ehli sünnet vel cemaat terkibi ilk defa Ebu'l-Leys es-Semerkandi tarafından kullanılmıştır. Hazreti Hasan'ın iktidar talebini sonlandırıp hilafeti bir antlaşma ile Muaviye'ye devrettiği yıla cemaat yılı denmiştir. Fırkayı Naciye, kurtuluşa eren grup anlamına gelmektedir. Muhalifleri tarafından ehli sünnete verilen yergi isimleri Haşviye, Mücbire, Müşebbihe, Nasıbiye'dir. Ebu Bekir Bakillani, Eşariye'nin ikinci kurucusu olarak bilinmektedir.
Ebul Hasan el-Eşari, Hicri dördüncü asırda Mutezile'den ayrıldığını ilan ederek kendi kelam ekolünü kurmuştur. Selefiliğin siyasallaşması ve Suud Hanedanı nezdinde bir devlet mezhebine dönüşmesi İbni Abdülvahhab tarafından sağlanmıştır. Maturidiye'nin ekolleşmesi Ebu'l-Mu'in en-Nesefi tarafından tamamen belirgin hale gelmiştir. Rey, düşünüp taşındıktan ve doğru olan ciheti anlamak için araştırmada bulunduktan sonra kanaat ve görüştür. İmam Şafii'den önce Müslümanlar iki kısıma ayrılmıştır. Ve son olarak selef metodundaki prensiplerden olan imsakın anlamı müteşabih ayetleri tevilden çekinmektir.